Evet arkadaşlar, Rulet Man'den herkese merhabalar. Bugün normal ruletteyiz ve iki K'lık bir bakiyemiz var. Ee, yüksek kasalar gelsin istiyorsanız, yüksek bakiyeli kasalar gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı ve yorumlarda yüksek kasa yazmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Ee, şimdi güzel taktiklerle, ufak taktiklerle kasamızı beş altı K yapıp çıkalım. Bu aralar çok fazla içimde yüksek kasayla oynama hevesi var. Bunu bozmayalım. Bu şekilde devam edelim. Yorum yapın, izleyin videoyu ki ben de size otuz K ile nasıl yüz K, yüz elli K, iki yüz K vurduğumuzu izleteyim. Vurup izleteyim yani. Klasik. Devam edeceğiz. Yine kenarlarda Zero ve Tire. Benim işim bu ikisiyle. Genelde bu ikisinden giderim. Zorlanmadıkça kenarlara girmem. Zaten onlar kenarlara taşıyor. Soldaki tabloyu takip ettik. otuz üç çifte döndü. Bakalım. Şimdi bize bir on altı, on iki, on. Ay on gelse harika olur. üç geldi. üç de olur. üç de olur. Güzel olur. Harika olur hatta ve deli olur. Senin canını yerim. Efsane olur. Şimdi üç attı. Tek attı. Bu sefer zero'dan kenarlara kadar yayacağız. Tek attı çünkü. Yeniden üçe koyacağız tekrarlayabilir diye. Sıfıra mutlaka bak, mutlaka ne oynarsanız oynayın. Koymayı unutmayın. Ben bazen unutuyorum, siz unutmayın. Devam edelim. Hadi güzelim, hadi yavrum. Güzel bir şey ver. Hadi aslanım. Kaç attın? Dur artık. yirmi bir. Güzel, güzel, güzel. iki yüz iki yüz olsa artıyor. Güzel. Hiç artmamasından artması insanı motive eder. Bu da bize yeter. Devam edelim. Zero'nun etrafından gidiyoruz yine. Devam edelim. Sakin sakin yavaş yavaş katlayalım. üç sanki böyle iki boşluk verip bir daha tekrarlayacak gibi geliyordu. Yavruma bak be. Hadi güzel bir şey. Hadi aslanım. Sıfır at be. Sıfır atakalım. O, sıfır atamazsan otuz beş at. Düş artık. Kaç? yirmi iki. Güzel. Güzel. En azından kazandık. Boşa atmadı. Boşa atmadığın her tur bizim için harika. Bak canım. Kendini boşa burada telef etme. Bize ver. Tamam mı? Güzel bir şeyler ver. Zero'dan ver. Ee, sağ kenardan ver. Akıp gidelim. yirmi bir yirmi iki. Bir yirmi iki daha tekrarlar mı? Bakalım.
Hadi canım. Bir yirmi iki daha tekrarla. Sadece yirmi iki bak. Düşür tekrarını. Ah güzel güzel güzel. yirmi sekiz de olur bizimdir. beş yüz de buradan koyduk çocuğu. beş yüz de güzel. Ya sen zero'ya vereceksin biliyor musun? Bir tur sıfır atacaksın. Veya bir tur, e, kırklardan altmışlardan birine koyacaksın. Hadi. Bak on iki de olur. Düşük atacaksan on iki at. Onu da atamazsan sıfır at. Bir şey at. otuz bir, otuz dört, otuz altı, otuz atma. otuzlardan. Hadi. Sen harikasın. Arkadaşlar benim kumarım buraya kadar. Herkese bol şans diliyorum. Rulet Man sevgiyle saygıyla çocuğu koyup kaçar. Allah'a emanetsiniz.